Yol başı var. Aynen.
Marked a location.
Şurada adam.
Hayret amına koyayım. M4'ün üstüne oturdum.
Adam şurada.
Location.
Ne güzel. Biz de silah arıyoruz. Silah yok.
Aa fişeğim geldi. Bebeğim benim. O dörtlü benim olmalı.
O arkadaş çok hızlı. Ben size söyleyeyim.
3 kişi var ha.
Marked a location.
Hmm.
Burası da var. Şu bir. Ula!
Yavşak yavşak ne bakıyor lan adama? Amcık. Pislik pislik bakıyordu hadi sana.
La bir kişi daha var. Ay siktir. Aa altı mermi.
Oha. Beni kim vurdu lan?
O vurdu. Spis yok.
Vay.
Marked a location.
Ya şurada da bir baygın var.
I got supplies.
3 seviye kask var.
Alalım.
Help!
Ananı avradını. Ananı. Sen nasıl bir...
Boksu.
Biliyorum işte. Arka tarafa adam indi. Gelseydi keşke.
Kozmos. Ben oynuyorum. Ben oynuyorum abi. Ben oynuyorum.
Tamam, ben kaldırıyorum.
2 hours later.
İki baygın, şu evin arkasında araç var.
Marked a location.
Adam arkada.
Küfür etme sıçarım ağzına.
Watch out!
Mavi de.
Ha orada baygın var.
Marked a location.
Şurada la şurada. Sana helal olsun.
Aha İrfan.
İrfan. Bir şeyler ters beyler kasıyor.
Önümüze.
Aha.
O heli gidiyor üstümüz.
Atladı.
Aha atladı lan.
Atladı lan biri.
Bunları sıkıyorlar.
Tek kişi bu. Kozmoz otomatik dön.
Nereye attı lan bu pezevenk?
Ha, helinin önüne atladı. Ha aşağıda biri koşuyor. Aşağıda.
Devam abi.
Big Ahmet.
Bir Ahmet.
Orası
Ha bozlar orada.
Boztürk. Yürü şunlara basalım.
Helikopter de geliyor. Sağımızda, üstümüzde.
Kozmos çek dört diyor.
Lan. Bize mi denedi o?
Ses etme, ses etme, bırak. Yok yok dur.
Haydi. Adam akıllıdır. Ben aracı buraya bırakmayacağım. Bekleyin. Araç burada beyler.
Bir tane siyah çakayım mı?
Çak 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 çak.
Çak. Hazır baygın.
Tam zamanı.
UAI var.
Çak. Tank.
Salladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadan geldi. Ateş.
Yok abi. Çok sıkıyorlar.
Öldü.
Araba basıyor. 4 kişi araba basıyor.
Gidelim abi. Alana gidelim.
Çıkalım abi çıkalım. Karışır. Alanı siktir et de adamları sürelim abi. Kozmos arabayı kovala abi.
Bunlar arkada sis atmış.
Siktir. Solumuz. Solumuz araç.
Bırak. Yavaşla yavaşla yavaşla. Yavaşla dörtlüyü çakayım. Bir sollu.
Abi ateş etmeye etsin.
7.
Yediyse gelmez. Ben alana gidiyorum.
Önümüzde, tepede.
Neyse ki önümüz dolu.
Oo tepe 56.
Yatmış birisi yere.
Hepsi yerde yatıyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Buraya buraya buraya.
Buraya buraya.
Bismillah.
Oyalayın abi. Siyah benim.
Firing sounds detected. Our vehicle is smoking.
Vay anasını be.
Marked a location.
Şu ağacın dibi. Lan hiç
Oraya kapı atmamız lazım abi öyle.
hava saldırısı atacaktım o ağacın.
Öne gitmemiz lazım. Şuraya gitmemiz gerekiyor.
Enemies ahead.
Benim burası alan.
Abi arkalanmamamız lazım. Orası açıkta.
Birisi de patlasın amına koyayım şeyini ya. Şurası. Lan oğlum.
Bozlar bastı. La hangar ağzı.
Orayı çektiniz mi yoksa direkt öldü mü?
Kozmosumu deniyorlar. Yok yok.
Abi siz ikiniz şeysiz kalmayın ha. Tank var. Yakın durun birbirinize.
Tanktan indi.
O hangar içinde adam var.
Watch out.
Kalk amına koyduğum salağa. Her gördüğünüz yere yatıyorsunuz. Bir kişi daha mı var lan içeride?
Hmm.
Bak bu Barbarosa'nın leşi meşi gelmedi ha.
Yo geldi bana geldi.
Paşinyan ölmedi o zaman.
Tanka dikkat edin abi. Tankı patlatın her halükarda.
Oo.
Bok yeri. O kadar çok şey almışım ki amına koyayım.
Marked a location.
Bak da mı? Şurada lan tepenin ucunda.
Gördüm.
Ha mermi bitti. Yürü.
Gel spiker.
Son bir.
Devam. Devam devam. Devam edin. Lan beni ne sürüyorsunuz? Devam edin.
Amına.
<laughs>
Kimmiş lan o sondaki adam?
Ne bileyim abi.